Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saçlarımı aldım. Kuaföre gidiyorum. Geç bile kaldım arkadaşlar. Bugün yazlık elbisemi giydim. Şu elbiseyi bir kere tatilde giymiştim Bali'de. Şimdi bugün dedim bir daha giyeyim. Çünkü bugün son sıcak günmüş. Yarından itibaren havalar serinleyecekmiş. Şöyle tadını çıkartayım bugün. <laughs> Öyle bir duruyorum ki şu an kıyafetim böyle sanki böyle ne bileyim gezmeye gidiyorum, yemeğe çıkıyorum. Öyle bir stil oldu ama değerlendireceğim. Benim için her gün güzel. Moralim güzel olsun. Önemli olan benim ne düşünmem. Nereye gittiğim değil, ben kendimi nasıl hissetmem diyorum. Ve çıkıyoruz.
Es hat natürlich alles so zwei Seiten, ne?
Extensions'larım çıktı. Şimdi extensions'larım çıkınca göstereyim dedim size.
Ja klar, es hängt natürlich vom Halter ab, wie der seinen Hund hält, dass er ihn dann nicht sein Geschäft machen lässt und alles, weißt du?
Şöyle. Bakın buralarım benim böyle yaptığım zaman hep böyle boştu. Azdı burada saç. Şimdi tabii <laughs> beyaz saçlarımı görüyorsunuz ama bunu göstermek amacıyla yapıyorum size.
Ja, das verstehe ich.
Buralarımın dolgunlaştığını böyle yaptığım zaman kamerayı buralarımdan ışık böyle vuruyordu.
Ja klar, das hängt ja vom Halter ab, denn der Hund, der versteht das ja nicht.
Kafamın gerisi görünüyordu resmen. Şimdi böyle değil. Böylece size doğal haliyle bir göstermiş oldum arkadaşlar saçlarımı. Bakın nasıl uzadı.
Nee, das ist
Kaküllerim hiç uzamıyordu. Şöyle bakın. Çay bardaklarından aldım sonunda 6 tane. Evde bulunsun. Bunlardan var ya benim 2 tane. Babam diyor ki ne kadar büyük böyle buna kaç bardak çay giriyor. Onun için bunun büyüklüğü bence çok güzel. Şu çay bardaklarına bakalım ne kadar tatlı arkadaşlar. 1.99 böyle tabağıyla beraber. Çok güzel. Şık. Böyle tutacağı var kenarında. Ama ben çay bardağını böyle tutmasını severim. Böyle. Hani böyle kulübü olmayacak. Ben asıl Geschirrkorb şey için geldim. Hani böyle bulaşık şey vardı ya, böyle bezleri, bulaşıkları kapamak için süngerler. Kahverengi, gri vardı, beyaz. Ona geldik, yok. Bulamadım. Mısırlar 89 cent. Ve tırnak makası. Valla 95 cent. Ne kadar iyi bilemeyeceğim ama bizim evde habire tırnak makası kayboluyor. Bak bunları kullanamazlar. Böyle olması lazım. Neyse bunu alayım da. İkide bir kayboluyor zaten. Edeka'ya geldim. Ekmek lazımdı. Ekmek alayım dedim. Yolumun üzerinde dedim arkadaşlar.
Başka şeyler de aldım çıktım. Yani çıkıyorum daha doğrusu. Ne yapayım Angebot'ta şimdi? Alayım dedim. Benim kızım kendisine pizza yapmış. Burada şeyini koymuş. Brotbox'un ekmek şeyini. Pizzanın kenarlarını bırakmış buraya. Ben şimdi kendime cappuccino yapacağım da. Arkadaşlar sütü dışarıda unutmuş gitmişim. Nasıl unuttum ben sütü? Schaum cappuccino'da hani böyle cappuccino üstü köpüklü ya, soğuk sütle güzel oluyor. Soğuk süt. Ama ne yapayım artık şimdi böyle içeceğiz. Nasıl unuttuysam. Dışarıda olunca da hiç sevmiyorum. Kesiliyor, ediyor falan diye. Şimdi fırın tepsisini bile içine koymamış geri. Aa yok. Kızıma kızmak yok. Çünkü fırın sıcakmıştır garanti o gidince. Çünkü evde fazla durmadı. Sıcak diye koymamıştır öbür tepsileri. Burada da İlkay'ın kapları bunlar. Aslında bu fırının içine ben kap falan koymuyorum, ekmek koymuyorum. Öbür evdeki gibi eskiden fırın içi ekmek, kap. Buraya koymama dikkat ediyorum. Çünkü dolaplarında yer var. Şimdi ama İlkay'ın şeylerini koydum. O gelince zaten götürecek. Kim yiyecek bunları? Anne. Zaten karnım da açtı. Alışverişlerimi kahvemi içtikten sonra yerleştireceğim de önce şu dondurmaları. Şu Magnum'un frambuazlı dondurması var ya, çok seviyorum. Hangi bottaydı? 3. Değil mi? Yalan söylemeyeyim. Hemen kendime aldım. Derin dondurucu yaptım. Bunu erimesin. Gerisi artık şey olur. Sonra yaparım. Kahvemi şöyle rahat rahat içeceğim. Saçlarımın rengi her zamanki gibi koyu. Sevdim ben bunu. Aha döküyordum. Süt bozulmamıştır inşallah. Şöyle bakmam lazım ama bozulmaz herhalde ya. Bozulmamış. Enfes. Hoş bulduk Silas, hoş bulduk. Hemen alışverişlerime bakalım. Şuraya kaldıracağım. Mile arkadaşıyla geldi. Nutella almışlar. Böyle Blätterteig almışlar okul için. Yarın okul için burada bir şey yapacaklarmış. Bunun için ben acele edeyim, onlar da başlasın. Evet, bu bardaklardan tam 6 tane aldım artık. Bunlar iyi bence, büyük iyi. Yani şey deseni de iyi yani, desensiz daha doğrusu. Deseni yok ki. Ne anlatıyorum ben burada? Zaten böyle sade bir şey istiyordum. İnternette de baktım yani. Daha iyisini bulamadım. Fiyatına göre iyi. Şeyi aldım, tırnak makasını aldım içinden. Çöp poşeti şu büyüklerden aldım. Ve bu mikrofaza bezlerinden. Ya şu İlbez bezlerine benzeyen varmış ya şeyde, içinde. Yok arkadaşlar, bulamıyorum. Bana birkaç arkadaş Instagram'dan resmini göndermiş. Bana gönderin demiştim. Ama her zaman bulunmuyor demişlerdi. Cidden yok. Onun için normal bunlardan aldım. Action'den. Action'den başka ne aldım? Başka bir şey almadım herhalde. Evet. Ha, şunları aldım. Şu Mısırları 89 cent mi 99 cent mi böyle arada iyi oluyor. Markkauf'a, Markkauf değil, Edeka oldu orası. Edeka'ya ekmek için girdim ama başka şeyler aldım. Semil aldım. Bu Laugenstange'den aldım ve makarnalar Angebot'taydı. 89 centti bu Delverde mi neyse 3 tane bundan aldım. Şu krakerlerden aldım. Böyle çayın yanına falan iyi oluyor. Kış geliyor arkadaşlar, artık böyle oturacağız. Çayımızı, püsküvümüzü yiyeceğiz bol bol. Aynen. Başka ne aldım? He, mozzarella peyniri aldım. Tereyağım yoktu zaten. Angebot'taydı. Landliebe aldım artık. Angebot'ta diye. Soğan 59 centti ve şu küçük turplardan aldım. Evet, alışverişlerim bunlar. Şimdi ben üstümü değiştireceğim bu elbiseyle. Hiç görünmüyor. Normal ben böyle güzel şeylerimi de yaparım da bu böyle çok gezmelik, böyle rahat edip iş yapamam ben bunu şimdilik. Çamaşırlarım da var. Şurada siz bir çamaşırlarımı görsünüz arkadaşlar. Burada böyle çamaşırlarım daha. Gitmeden önce bir makinesini katladım, buraya hazırlamıştım böyle. Bu ikinci makine kurutmaya atmıştım gitmeden, o burada. Üçüncüyü de attım. Buradan devam edeceğim şimdilik. Göster bakayım Miley, eline tak da. Heh, evet, fırına böyle sürmek için. Bundan sonra iki de bez aramayacağım. Silikondan. <laughs> Lena arkadaş da bize gülüyor. Ver. Ama size lazım, ihr braucht das jetzt.
Es geht nicht.
Miley, ne yaptın Miley?
Es geht nicht.
Nasıl es geht nicht?
Wir tun es jetzt erst so.
Ja, tut's mal da drauf. Şuraya çıkartın.
Oh, besser.
So, hier könnt ihr schneiden, gell? Das könnt ihr auch als Schneidebrett nehmen.
Ah, geht doch jetzt. Jetzt ist aber lang.
Tamam da bastırma kızım, bastırma.
Dann ist ja egal. Hauptsache es reicht nicht.
Du machst den Teig ja noch größer als er ist und dünner.
Es reicht nicht. Ich glaube, ich sollte nicht backen. Dann passt nicht aufs Blech drauf.
Ja, genau.
Aha.
Nicht zu viel draufdrücken.
Okay.
Okay. Mama, şu Mama Bär deyip durma bana. Miley schmeckt's. Güzel mi? Ağzın yandı değil mi?
Oh ja.
Ja, Nutella ist heiß. Dikkat edin. Ich will auch. Ihr macht es ja fertig bis morgen. Yarına kadar bitecek o.
Oha. Soll ich dir jetzt geben?
Aha, ja, ja. Miley, elime ver, öyle getirme. Tabağa koy. Tu's auf den Teller. Yandı, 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 yandı. Yandı. <laughs> Bu kız var ya. Amazon'dan diğer siparişlerim. Bu Mixa Urealı vücut kremi kuru cilt için. Bu DM'de de satılıyor, Müller'de de satılıyor. Ama ben annemlerdeydim o gün, hemen sipariş verdim. Dedim giderim gidemem son hani ileriki günlerde diye. Babam için aldım bunu. Cildi çok kuru arkadaşlar. Çok kuru olduğu için de kaşıyor, kanatıyor resmen.
Bir de dedim bunu denesin urealı. Varsa sizin bildiğiniz başka bir krem lütfen yorumlara yazın. Yani böyle kaşırken kaşır, hart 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 kaşıyor. Ondan sonra da kanıyor. Hani cildi çok kuru. Hani içten gelen bir şey değil. Onu kontrol ettirdim, ettirdim. Harnsäuresine şuna buna böbreklerinden dolayı. Yani onu da yaptırdım. Onun için bunu aldım. Ve muffin için böyle silikon. Bakın silikon kap ama ne yapmışım? Yanlış. Arkadaşlar çok küçük. Ben bunu büyük zannettim. Hani büyük benim şey olanı var. Hani şeyden olan, alüminyum olan var. Ben böyle silikon istedim ama çok küçük. Ben bunun içine Käsekuchen yapmak istiyorum. Lotus Käsekuchen yapmak istiyorum. Lotus bisküvili, işte labne peynirli ama bu aşırı küçük. Bu olmaz. Bu geri gidecek. Yani bu ara böyle Amazon'dan siparişlerim sanki böyle bir yanlış mı yapıyorum? Ne yapıyorum? Aha. Tamam işte. Ha, bu doğru. Bununla yapabilirim şimdilik. Şöyle bir şey yapayım. Göstereyim size. Bakın bu büyüklük. Şu büyüklük tam. Derinliği de güzel bunun. Bu çok küçük ya. Ben bunun santimine bakmadım mı acaba? Şöyle bunun içine labne peynirle böyle şey yapacağım. Kremalı böyle. Onun üzerine şey lotus şeyi. Söyleyin şunu. Lotus kremi, altına lotus bisküvisi. Sonra bunu buzdolabında bekletiyorsunuz. Sonra içinden çıkartıyorsunuz. Böyle küçük küçük lotuslu şey oluyor. Cheesecake oluyor. Bunu da ben Instagram'da bir arkadaştan gördüm. Arkadaş dediğim benden yaşça çok küçük birisi. Hani kızım yaşında ama kendisini çok seviyorum. Onda gördüm o tarifi. O böyle bunda yapmış. Ama bu çok küçük. Ben de bunlarda da olur diye dedim. Bunlardan da çıkarması kolay olur. Bu geri gidecek. Olmadı bu iş. Neyse olsun. Bunlarla da yapalım. Benim siparişlerim de Amazon'dan bunlar işte, bir de bu eldivenleri aldım. Eldiven dediğim parmaklık mı diyorlar. Böyle. Çünkü benim hiç böyle hani şey tutmak ne derler hani tencereyi tutmak için şeyler var ya, onlardan hiç kullanmadım ben doğru dürüst. Hep böyle bu bezlerimi kullanıyorum. Dedim bu belki elimin altında iyi olur diye. Bunlar 5 euroydu herhalde zannedersem. Bunları aldım. Evet. Kızların şeyleri de pişiyor ama kabardı arkadaşlar. Bunlar kenarlarını güzel ters koymuşlar. Bakın açık tarafını böyle altına koymaları lazım ki pişerken üstü açılmasın. Niye böyle? Ah kızlar ah. Bir de bana diyorlar ki biz biliyoruz, biz biliyoruz. Ha? Gördük. Tamam. Böyle olması lazım. Aynen tamam. Bunlara da yardım ettim. Bu geri gidecek artık. Kızlar iki tepsi pişirdiler, gittiler. Arkadaşının köpeği var. Belirli saatte akşamları hep Miley'in arkadaşı işte kız çıkartıyor köpeği gezmeye. Ailede öyle bir sistem kurmuşlar. Sabah anne, öğlen baba, öğleden sonra öbür kardeş, akşam bu. Yani o saatte evde oluyor ve o köpeği gezmeye çıkartıyor. Miley de onunla gitti. İki tepsi bitti nasıl olsa ama arkadaşlar bunlar yetmez ki sınıfa. Bütün sınıf beraber yiyecekler.
İki paket getirmişler. Blätterteig. Ben de dedim ki iki paket de benim derin dondurucuda vardı. Dedim siz gidin köpekle çıkın. Ben dedim size bu şeyi derin dondurucudan çıkarayım. Akşam yatmadan yaparım artık dedim. Yani herkese birer tane bile düşmeyecek yani. Tadı damağında kalacak çocukların. Bunları ben böyle bir onlar için yerleştireyim güzel. Sonra yarın sınıflarına götürsünler. Yani şey gezmesi bu. Wandertag oluyor yani sınıf gezmesi. Böyle. Ben de bunu buraya sığdıramayacağım şimdik. Bunun derini de yok bende. Yuu, evimde bir derin şey kap bile yok böyle. Buna kapak koyunca oh no, olmaz. Blätterteig ezilir. Şöyle. Kapanacak mı? Bir bakalım. Kapanmıyor. Bu da buraya sığacak mı? Evet, bu da buraya sığdı. Şöyle. Sığdırırız ya. Olmazsa 3 kap götürsün. <laughs> Ne yapayım? Yok. Bundan derin kabım yok. Bakalım şöyle. Bir de Blätterteig olduğu için dağılıyor arkadaşlar. Şöyle koysam evet böyle daha çok sığacak gibi. Gibi gibi. Evet. Şöyle yan yan koyayım ha. Biraz aklını çalıştır. Olacak bu iş. Şöyle aralarına da sığacak o zaman. Evet. Evet, bu iş böyle olacak ancak. Bu gidişle bunlar 3 kap götürecek. Koca sınıfa gidecek sonuçta. Olsun o kadarlık. Şöyle. Evet. Şuraya birkaç daha sığar. Neyse, bura böyle kalsın artık. Ben devam edeceğim nasıl olsa. Bunu şöyle bir şuraya boşaltalım. Bakın şuranın haline bakın. Böyle gidip yatacağım. Bir yarım saat, bir saat yatmam lazım, dinlenmem lazım, uzanmam lazım veya uyumam lazım. O kadar bir ağırlık çöktü ki üzerime, o kadar bir ağırlık çöktü ki böyle gidiyorum. Her saniye böyle gidici gibiyim. Onun için kalsın. Hiç acelesi yok. Bura ayaklanıp gitmez. Kalkınca da yaparım. Nasıl olsa misafirim falan da gelmeyecek. Kimse görmüyor. <laughs> Ben görüyorum. Ve sizler görüyorsunuz. Allah'ım 20-30 bin kişiye gösteriyorum burada. Kimse görmüyor diyorum ama bırakacağım. Cidden yani bu benim işte böyleyim. Çünkü şu an kendimi çok yorgun, çok böyle uykulu, böyle nasıl anlatayım öyle hissediyorum. Gidip yatacağım. Sonra kalkınca devam edelim. Yarım saatçik dinlendim. Kalktım geldim. Uyumadım. Dinlendim sadece. Telefonumda biraz dizi baktım. Uyumadım. Dizi bakınca uyumadım. Normal ben dizi baktığım zaman, telefon açtığım zaman uyuyorum. Fırına pizza sürdüm. Öyle. Karnım acıktı. Pizza yiyeceğim. Miley de pizza yedi bugün. Cihan da pizza yiyecek. Ben de pizza bugün. Sadece pizza.
Üzerinde böyle pesto olan pizzayı ben yiyorum. Böyle bu yeşil pestolar var ya, basilikumdan yapılan. Onu kendime yaptım. Hem bu Dr. Wagner pizza. Bu şey Dr. Oetker pizza değil bu. Dr. Wagner'ı çocuklar seviyor. Ben bunu da seviyorum. Bu ince. Tabii Dr. Oetker'inki daha güzel oluyor. Pofidik pofidik. Evet. Şimdi karnımı doyuracağım. Kızların tatlısını sürdüm fırına. Bitirdim. Mine gel bakayım.
Anne, çok çirkin. Bu ne ya?
Yakışmıyor mu?
Nein.
Mine kışın kulaklarını kapatmak için hani böyle Almanca'da ne diyorlar? Ohrenschütz, hani kulaklarını böyle bantla kapatıyor ya. Ondan almak istiyor. Ben de dedim ki kızım bir dene dedim. Şu make-up silerken böyle bant takıyoruz ya. Onlar da ona benziyor. Sadece öbürkü biraz daha kalın ve örgüden. Onu takıyor. Diyor ki hiç yakışmadı bana diyor. Ah çocuklar ah.
Was soll ich jetzt machen?
Bilmem, gel bakalım. Bakalım biz karar verelim burada kamerayla. Gelir misin? Bence kışın sen hiç sleek Frisur yapma kızım. Donarsın. Saçlarını böyle sal. Saçların ısıtsın biraz kafanı. Yakıştı ya. Bence yakıştı. Bence. Hem o böyle sert, çok sıkı olmaz. Örgülü ya. O kadar bastırmaz kafanı.
Sicher.
Ya.
Ganz sicher.
Ganz sicher Mine. Allah'ım ya Rabbim. Evet eminim. Garanti veriyorum.
Ja, okay, dann hol ich.
Alalım mı? Tamam. Kamera açınca yapıyor. Kamera açınca yapıyor. Kıskanıyor. Kıskanıyor siz arkadaşlar. Silas. Kıskanma. Mutfak perişan. Mutfak perişan böyle. Pizza. Benim kalan pizzam. Çayım orada. Telefonum orada. Bulaşıklar lavabonun içinde. Daha ne göstereyim size? Perişanlığımı görmek istiyor musunuz? Tepsiler, fırın tepsileri böyle. Fırın tepsilerini yıkamadan koymayacağım ama fırın tepsilerini diyorum bir güzel yıkayayım. Ondan sonra fırın içine koyayım. Böyle her defasında böyle silip veya üstünkörü yıkadığım zaman sonra lekelerini çıkarması zor oluyor. Anam dolaba dayandı. Onun için böyle dışarıda bıraktım. Şimdi fırın tepsilerini yıkamaya kalksam lavaboyu toplamam lazım. Bilmem ne yapmam lazım. Canım istemiyor. İstemiyor. Silas yapmayalım değil mi kuzum? Yapmayalım ya. Sen uykudan mı kalkıyorsun? Yatak odasından geliyorsun. Senin gözler uykulu uykulu. Gel bakayım. Ne oluyor? Aa. Silas sen... <laughs> Uy kuzum benim. Gözler uykulu uykulu gelmiş. He? Gözlerin uyumuş uyumuş. Aşkım benim. Bak şimdi. Bugün bir de ben bir saat kendime şöyle Google Kalender yapmak istedim. Hani randevular için Google Mail ile Google Kalender yapılıyormuş. Onu bir yapayım dedim. Şu hani şeye defterlere ikide bir açıp bakması zor oluyor. Hani dışarıda olduğum zaman evde hadi neyse ne, dışarıda olduğum zaman bir randevum var mıydı? İşte bir yere randevu tekrar alınacak oluyor dışarıdayken, bilemiyorum. Onu yapmaya çalıştım. Bir türlü beceremedim arkadaşlar. Bu elektronik böyle şeylerle şeyim yok arkadaşlar. Yani böyle becerim yok aslında. Benim yani Instagram yapmam, YouTube yapmam bir mucize <laughs> becermem yani. Telefonda, iPhone'da da var bu şey fonksiyonu, kalender fonksiyonu. Onu hiç beceremedim zaten. Onu birkaç kere uğraştım, beceremedim. Bir türlü yanlış yerlere yazdım. Sonra vazgeçtim. Bir de işte internette bu Google kalenderi okudum. Ondan sonra arkadaşlar telefonumda ne YouTube açıldı, ne Netflix açıldı, ne videolar açıldı. Allah'ım basıyorum basıyorum, bu video yok, bu video yok. Sonra Cihan'a koşturdum. Cihan dedim, benim telefonumda bir şey olmuyor. Ha, ondan önce de Google'e girdim, okudum. Google'de de yazıyor ki işte video play'e yükleyin bilmem ne dedim. Bu ne anlatıyor? Sonra Cihan dedi ki anne dedi bir telefonunu kapat tekrar aç, ondan sonra olur. Oldu ondan sonra da yani. Böyle bir durumlar bugün sizin anlayacağınız. Arka planda yaşananlar bunlar. Yani böyle şeyleri yaşarken de bilmiyorum, vlog çekerken başkaları nasıl çekiyor da. Aa, dur ben Google Kalender yapıyorum. Hemen hemen bir kamerayı açayım da benim nasıl uğraştığımı görsünler. Bilmiyorum arkadaşlar, işte böyle şeyleri ben beceremiyorum mu desem, bilmiyorum mu desem, yapmıyorum mu desem, gerek görmüyorum mu desem, yani arka planda olanlar bunlar. Arka planları anlatıyorum. Ama çamaşırlarımı bitirdim. Çamaşırlar bitti. Allah'a şükür. Bugün Perşembe. Bana bugün Cuma gibi geliyor. Çünkü ben kuaföre genelde Cuma günleri gidiyorum. Randevum alıyordum. Bu sefer Perşembe'ye denk geldi. Yani böyle bir durum. Bakın burada da şeyim var. Kulaklığım var. Ömer dizisinin 22. bölümünü hala bitiremedim. Ne diziler çıkmış ne diziler, ama hiçbirine başlamayacağım arkadaşlar. Kesinlikle başlamayacağım. Yoksa ben takılıp kalıyorum. Beceremiyorum işleri. Bakın evin işlerini bile beceremiyorum değil. <laughs> Dizi bakayım. Yarın sabah zaten 6'da kalkarım. Güzel kalkarım, sabah bir kahvemi içerim. Şöyle mutfağımı bir pırıl pırıl toplarım. Şuraları silerim, süpürürüm zaten. Onun için bunlar bugün burada kalsın. Bize ıslamışım da böyle şey olur. Ne derler? Şeyleri falan, kuruyanlar falan güzel çıkar. Yarın bir arkadaşımla, Gül'le bayramda gelmişti. Onunla yemeğe çıkacağız inşallah. Böyle evet, fazla çene çalmayayım. Bir şeyimde, bir yorumda yazıyordu. Çok çene çalıyorsunuz arkada, arka plan şeyde, videonun sonunda konuşmayın fazla falan. Konuşmayayım ben fazla, neyse konuşmayayım. <laughs> Arkadaşlar evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.